Hazır mıyız arkadaşlar? Değerli basın mensubu arkadaşlarım, bizleri ekranları başında izleyen aziz milletim, Soma'da yakın tarihimizin en büyük iş kazalarından birine şahit olduk. Özel sektöre ait bir maden işletmesinde çıkan yangın nedeniyle ilk belirlemelere göre 238 işçimizi Hakk'a uğurladık. Yine ilk belirlemelere göre 80 işçimizi de yaralı olarak kurtardık. Bunların şu an itibariyle 19'u taburcu edildi. Fakat bu taburcu edilme süreci hızla devam ediyor. Ağır yaralı olarak herhangi bir yaralımız kalmadı. Milletimizin başı sağ olsun. Milletçe 77 milyon çok büyük bir acı yaşıyoruz. Tahammülü son derece meşakkatli bir süreçten geçiyoruz. Ekmek parası için alın teri döken emekçi kardeşlerimizi kaybetmenin yürek parçalayıcı hüznünü taşıyoruz. Rabbim hayatını kaybeden kardeşlerimizi rahmetiyle kuşatsın. Kur'an-ı Kerim'de hakikaten insanoğlu için emeğinden başkası yoktur buyuruyor Rabbimiz. Rabbim ekmeğinin peşinde, çoluk çocuğunun rızkının peşinde hayatını yitiren bu kardeşlerimizin mekanlarını cennet eylesin. Şunu ifade etmek isterim ki geride kalan acı sadece vefat eden kardeşlerimizin değil, hepimizin 77 milyonun ortak acısıdır. Hem vefat eden kardeşlerimizin ailelerinin hem milletimizin başı sağ olsun diyorum. Şu anda ilk tedavileri tamamlanan ya da hastanelerimizde tedavileri devam eden yaralı kardeşlerimize de Allah'tan acil şifalar temenni ediyorum. Bu vesileyle kaza anından bu yana son derece sorumlu yayın gerçekleştiren kamuoyunun hızlı ama doğru bilgilendirilmesini sağlayan, bunu da zor şartlar altında gerçekleştiren medya mensubu arkadaşlarımıza, kuruluşlarımıza şahsım, milletim adına teşekkür ediyorum.
Bu büyük acı karşısında sağduyulu ve serin kanlı yaklaşım sergileyen siyasetçilerimize şükranlarımı sunuyorum. Dün kaza anından itibaren çok büyük bir gayretle kendi hayatlarını dahi riske atarak arama, kurtarma çalışmalarına katılan, sağlık ve güvenlik hizmeti veren tüm arkadaşlarımızı da tebrik ediyor. Kendilerine ülkem ve milletim adına teşekkür ediyorum. Bu acı hadisede metanetini muhafaza eden, ülkenin her köşesinde madencilerimizin selameti için dualar eden milletime de özellikle teşekkür ediyorum. Değerli arkadaşlar, kaza haberini duyar duymaz en yakından en uzağa kadar kademe kademe tüm imkanlarımızı çok hızlı bir şekilde seferber ettik. Gerek ulusal gerekse uluslararası programlarımızı iptal ettik. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanımızı hemen toplantıdaydık. Kendisini süratle buraya gelmek üzere yola çıkardık. Yanındaki milletvekili arkadaşlarım gerek Manisa gerekse Balıkesir milletvekili arkadaşlarımla beraber. Ve Taner Yıldız Bey'in koordinatörlüğünde Sağlık Bakanlığımız, AFAD, Kızılay, Genelkurmay Başkanlığımız, Emniyet Teşkilatımız, Zonguldak Taş Kömürü İşletmeleri, Türkiye Taş Kömürü İşletmeleri, bütün komşu illerden arama kurtarma ekipleri, sağlık ekipleri, uzmanlar, teknisyenler bölgeye intikal ettiler. Mümkün olan en hızlı şekilde en modern teçhizatla madendeki kardeşlerimize ulaşmanın gayreti içerisinde olduk. Böyle büyük çaplı ve acı bir hadise karşısında devletin gereken tüm imkanlarını devreye aldık.